Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı enflasyon verilerine göre memur ve emeklilere yılın ilk yarısında yapılacak zam oranı netleşti. on iki milyona yakın S S K ve Bağkur emeklisine Ocak ayı maaşları zamlı ödenecek. Temmuz-Aralık döneminde enflasyon yüzde sekiz virgül otuz altı olarak gerçekleşti. Bu rakama göre memur ve memur emeklilerine yüzde dört nokta otuz altı enflasyon zammı yapılacak. Memur ve memur emeklileri ise açıklanan zam oranlarından mutsuz. Emekliler verilen zam oranının yetersiz olduğunu dile getiriyor.
Ne düşünülebilir ki bu zam? Allah yardımcı olsun emeklilere. Ee, Hayır canım, yeterli olur mu? Ee, yani ek gelirimiz olmasa geçinemeyiz. Ee, tek emekli maaşı olan, hatta emekli maaşını bırakın, çalışanlar için tek maaşı olanın Türkiye'de geçinmesi mümkün değil.
Yüzde otuz altı, yüzde sekiz nokta otuz altı. Vallahi yetmez. Yani bugün bir zeytinyağı altmış liraya yaklaştı. Ya belki de geçti.
Bana yetmiyor. Yani iki milyar iki yüz alıyorum ben. iki yüz otuz lira. Yetmiyor yani. E, e, düşük işte iki milyar iki yüz, iki yüz otuz lira alıyorum. Olsa şimdi iki milyar dört yüz olsun. Olduğum halde çalışmam lazım. Çalışırsam ancak ge-, geç. Evet.
Vallahi oğlum yeterli. Ne yapacaksın? Ne verdiyse bin bereket versin. Allah'ıma şükürler olsun. Evim malı geçiniyor.